Arkadaşlar merhaba. Bu dersimizde kısmet olursa devlet arşivlerinden özellikle Cumhuriyet Arşivinde yer alan bir olayı anlatalım, zikredelim. Bu vesileyle zaman zaman devlet arşivlerinin kendi belgeleri arasında yer alan bazı olayları da zaman zaman dersimizde göreceğiz. Sadece Osmanlıca değil dersimiz, aynı zamanda tarih vesikalarına da eğildiğimiz için bu meselenin üzerinde durmamız gerekiyor. Bu resimde gördüğümüz arkadaşlar Türkiye Cumhuriyeti'nin Başbakanı Ordinarius Profesör Şemsettin Günaltay bin dokuz yüz kırk bir ve bin dokuz yüz altmış bir yılları arasında Cumhuriyet Halk Partisi noktayı nazarında faaliyet göstermiş önemli bir ilim erbabı, önemli bir kişi. Burada resimlerini görüyorsunuz. Ordinarius Profesör Şemsettin Günaltay arkadaşlar. Bizim için neden önemli Şemsettin Gün, Günaltay? Arkadaşlar devlet arşivlerinde bir vesikadan az sonra bahsedeceğiz. Bediüzzaman Said Nursi ile ilgili bir vesika. Şu anda resimde gördüğünüz tabi Şemsettin Günaltay. Ee, yine e, resimlerde gördüğümüz o. Şemsettin Günaltay bizi neden ilgilendiriyor arkadaşlar? Bakın burada da C H P'nin son başvekili diye yazmış arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şemsettin Günaltay bizi şu nedenle ilgilendiriyor. Ee, bu resimde gördüğünüz Bediüzzaman Said Nursi'nin talebelerinden Mustafa Sungur. Mustafa Sungur, Şemsettin Günaltay'a Bediüzzaman ile ilgili bir mektup yazıyor. Asıl dersimizin konusu bu arkadaşlar. Ve Mustafa Sungur, Şemsettin Günaltay'a hem kendi öz eleştirisini yaparak diyor ki, evet önce Mustafa Sungur'u da göstermiş olalım. Nurculuk Hareketi'nin önde gelen isimlerinden Bediüzzaman Said Nursi'nin önemli, hepsi önemlidir belki ama talebelerinden Mustafa Sungur Bey bir mektup yazıyor arkadaşlar. Biz de devlet arşivlerine sadece şu kısma Said Nursi yazdığımızda bu üç bölüm çıkıyor. Bir tanesi Aydınlı Ahmet Feyzi'nin Said Nursi hakkında Afyon Ağır Ceza Mahkemesi'ne yazdığı e, mektup. Diğeri ki bizi ilgilendiren şu andaki kısım bu. İleride bu iki mektuba değineceğiz. Ama şu anda bizi asıl ilgilendiren bu kısım Kastamonu Gölköy Enstitüsü mezunlarından, yani öğretmen aslında Mustafa Sungur'un Bediüzzaman Said Nursi hakkında Başbakan Şemsettin Günaltay'a gönderdiği mektup. Bunlar arkadaşlar devlet arşivlerinde mevcut. Bir diğer Bediüzzaman diye yazdığımızda çıkan üç tane değil tabii şüphesiz daha fazla ama biz sadece şu kelimeyle aradığımızda çıkan sonuç bu. Bir tanesi de anayasayı ihlal davası Bediüzzaman Said Nursi'nin Ankara'ya gelişini devlet ricaline bildirir mektup. Ama biz arkadaşlar bu kısım ilgilendirdiği için bu kısma tıkladığımızda e, Mustafa Sungur'un dönemin Başbakanı Şemsettin Günaltay'a yazmış olduğu mektubu görürsünüz. Mektup tabii ki Özel Kalem Müdürlüğü'ne gidiyor. Oradan da Şemsettin Günaltay'a takdim ediliyor. Peki Mustafa Sungur aslında bu mektupta ne diyor? As- mektuba baktığımızda arkadaşlar şöyle bir sayfayı şey yapalım. Gördüğünüz gibi aslında on bir sayfalık bir mektup olduğu için on bir sayfalık bir mektubu burada tek tek okuyabilmek mümkün değil. Biz o halde konunun özetini anlatacak olursak arkadaşlar, bakın burada ne diyor? Önce oradan bahsedelim. Sayın Başbakan Şemsettin Günaltay diye. Önce kendisini takdim ediyor. Kendisinin enstitü mezunu olduğunu ve on beş on dakika dinlenmesi hakikat namına rica ediyorum diyor ve aslında Kastamonu, bakın şurası, Kastamonu Gölköy Enstitüsü'nden mezun oldum. Kendisini tanıtıyor burada Mustafa Sungur. Ben Kastamonu Gölköy Enstitüsü'nden mezun oldum ve muallim olarak kendi köyümde vazifede iken Bediüzzaman Said Nursi'nin eserlerinden, bakın hangi eserden etkilenmiş? Ayetel Kübra Risalesi elime geçti. <coughs> Evet, Mustafa Sungur'u etkileyen olay bu. Aslında Mustafa Sungur normalde çok İslamiyet'e yakın bir insan değil başlangıçta. Ama Bediüzzaman'ın Ayetel Kübra Risalesini okuduğunda, okudum diyor. O zamana kadar dinin değerini, kıymetini, kutsiyetini anlayamamış. Zaten kendisi de burada yazıyor böyle. Hatta enstitüde için, enstitüde iken İslamiyet'in ve Kur'an'ın aleyhtarlığına o kadar çalışmış ki, yani çok fazla aslında İslam aleyhtarlığı bir e, faaliyete de girişmiş. Ancak Bediüzzaman'ın Ayetel Kübra Risalesini okuduktan sonra bu risalede gördüğü hakikatleri Şemsettin Günaltay'a da anlatmaktan çekinmemiş.
Bakın burada öz eleştiri yapıyor. Diyor ki bu Ayetel Kübra'yı okuduğumda inancımın aslında yanlış olduğunu anladım. O risale o kadar harika deliller, o kadar parlak ve hakikatli temeller, temsiller, hem o kadar zahir bürhanlar, hem en yüce ilim ve çekici bir üslupla bu kainatın halikinin varlığını ispat ediyor ki içimden gelen sonsuz takdir ve hayranlıkla bu, bu eseri alkışladım. Yani aslında alkışlamak istememiş ama sanırım içinden gelen e, takdir ve hayranlıkla alkışlamak durumunda kalmış. Kendimi bu ve buna benzer eserlere çok hem de pek çok muhtaç olduğumu anladım ve Ayetel Kübra'nın müellifi Bediüzzaman Said Nursi'nin başka eserleri var mı diye aramaya başladım. Ve arkadaşlar buluyor. yüz otuz risaleye havi bir kütüphaneye kavuşuyor. Nur eserlerini okumaya başlıyor ve bunun iman dağıttığını anlıyor. Karanlıktan biçare ve taliplere nurlar saçan o her bir nur risalesini okuyor, maneviyatı gelişiyor ve arkasından da arkadaşlar Mustafa Sungur, Şemsettin Günaltay'a Ayetel Kübra'nın içindekilerini e, mektubunda anlatıyor. Aslında bunu anlatmasındaki kasıt ve amaç da şu. Yani Bediüzzaman iman hakikatlerine çalışıyor. Başka bir işle uğraşmıyor. Hani e, uğraşmayı, uğraşmayı keselim şeklinde. Onunla uğraşmayalım. Hani bunun yaptığı milletin imanını aydınlatmaktan başka bir şey değil anlamında. on bir sayfalık arkadaşlar. on bir sayfalık mektup. Mektubu görüyorsunuz. İsteyenler bu mektupları arkadaşlar şurada da gördüğünüz gibi Cumhuriyet Arşivinden belgeyi talep ederek satın alabilirsiniz. Şu filtreleme kısmına sadece Said Nursi yazmamız yeterli ve bu şekilde arkadaşlar Mustafa Sungur'la ilgili, daha doğrusu Bediüzzaman'la ilgili Mustafa Sungur'un onun Ayetel Kübra namındaki eserini ve onun eserlerinin mahiyetini tanıtan dönemin başbakanı, kimdi dönemin başbakanı, hemen onu da bir tekrar edelim ve dersimizi bitirelim arkadaşlar. Evet, dönemin başbakanı arkadaşlar gördüğünüz gibi Şemsettin Günaltay. Kastamonu Gölköy Enstitüsü'nden mezun Mustafa Sungur, Bediüzzaman Said Nursi'nin e, eserleri hakkında e, dönemin başbakanına aslında büyük bir medeni cesaretle yazılmış. Dönemin nazikliği ve inceliği de göz önünde bulundurulursa önemli bir eser. E, bakın burada zaten eserin e, Bediüzzaman'ın neyle ilgilendiğini yazıyor. İşte Kur'an'ın gayet ulvi tar- e, tarifine ait falan falan falan. Zülfikar Mecmuası'ndan bahsetmiş. onuncu sözdeki e, hakikatlerden bahsetmiş. E, ve Bediüzzaman gerçeğinin ne olduğunu ve hedefini tek tek anlatmış dönemin başbakanı Şemsettin Günaltay'a. Ee, önemli bir eser arkadaşlar. Biz bugün arşivde bulunan içerikler noktasında yapmış olduğumuz yayının ilkini, ilkini e, bu şekilde Mustafa Sungur'a e, ayırdık. E, Mustafa Sungur'un dönemin başbakanı Şemsettin Günaltay'a yazmış olduğu mektubu ayırdık. Bakın Şemsettin Günaltay'a Mustafa Sungur'un Bediüzzaman hakkında yazdığı mektubu ayırdık. E, belgeyi bulabileceğimiz yer Cumhuriyet Arşivi. E, belgenin tasnifi bakın yer numarası burası arkadaşlar. Ve belgenin tarihi de on beş on iki bin dokuz yüz kırk dokuz yılına ait bir belgedir arkadaşlar. İsteyenler bundan yararlanılabilir. Bir başka derste tabii ki her zaman Bediüzzaman'ı ya da e, onun e, akımını anlatacak değiliz. E, Gazi Mustafa Kemal Paşa Hazretlerinden, İsmet İnönü'den, Kazım Karabekir'den, Fevzi Çakmak'tan da zaman zaman ilgili belgeleri ya da zaman zaman Cumhuriyete, zaman zaman da Osmanlı tarihine ait yüksek, ulvi, kıymetli belgeleri arkadaşlar yayınlamaya e, gayret edeceğiz. Tabii yayınlama derken e, görüyorsunuz, siz de şahit oldunuz. Tabii ki on bir sayfalık bir belgeyi görüyorsunuz. En son on birinci sayfaya gidersek, tabii on birinci sayfa belki, e, on birinci sayfaya gittiğimizde hepsini yayınlamamız, hepsini okuyabilmemiz, takdir edersiniz ki sizi de sıkar arkadaşlar. Bu yüzden e, okumaya da çok gerek yok. Ama şu son paragraflara baktığımızda ve ey Risale-i Nur hakkaniyetine ve yüksek kıymetine en parlak bir şehadetle yüz bin diller ile işaret eden Şeklinde devam ediyor ve yazısını da aziz üstadımıza karşı yapılan kanunsuz, keyfi muamelelere son verilmesini hak ve hakikat namına rica ederiz şeklinde Mustafa Sungur, dönemin başbakanı Şemsettin Günaltay'a yazıyor. Bakın Safranbolu'nun Çalışlar Köyü'nde Kastamonu Köy Enstitüsü mezunları, mezunu da değil sanki, şey mezunu pardon, mezunlarından özür diliyorum, mezunlarından Mustafa Sungur şeklinde e, mektubunu bitirmiş. Biz de bu şekilde e, tarihin e, hala raflarına girmiş, arşivine girmiş ama hala taze olan bir olayı nakletmiş olduk. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.